Tam şu anda aklındaki kişinin seninle ilgili kalbinden neler geçiyor, ne söylemek isterdi? Kolektife niyet ediyorum. Aklındaki kişi seninle ilgili kalbinden neler geçiriyor, sana ne söylemek isterdi? Sana duygularımı belli edemiyorum. Özgüven, özgüven problemlerim var. Başarısızlıktan korkuyorum dedi. Mızmız bir çocuk gibi davranabilirim. Bunun sebepleri var dedi. Bir tane daha alalım. Hareketlerim seni hayal kırıklığına uğrattı biliyorum ama düzeltmeye hazırım dedi. Bir tane daha alalım, son bir tane. Her anlamda güçlü bir karaktersin. Düştüğünde kalkan, zor durumda pes etmeyen, aşkta mutlu eden ve vazgeçmeyen birisin. Ben de senden vazgeçmeyeceğim. Kolektif enerjiye niyet ettim. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiler şu an karşınızda olsaydı bunları söylemek istermiş. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.